Evet değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisiniz. Bizleri soracak olursanız hamdolsun iyi olmaya çalışıyoruz. Şöyle sabah şu anda saat sekiz, çocukları okula gönderdim. Beyazlarımı makineye atmıştım. Şimdi onları asacağım. Şöyle alalım gidelim. Bugün hava çok güzel arkadaşlar. Dün yıkamış olduğum yünümü de çırpıp sereceğim. O da kurusun. Şöyle çamaşırlarımı şişlere sereceğim arkadaşlar. Güzelce bir şişlerimizi silelim. Komşuların hindileri yine gelmiş bizim tarafa. Aramız tel ama telden atlayıp bu tarafa geliyorlar sürekli. Şöyle demirlerimi sildim arkadaşlar. Şimdi çamaşırlarımı asacağım. Şöyle çamaşırlarımı astım. Havlularımı hepsini bu tarafa astım. Diğer çamaşırlarımı da bu taraflara astım. Şöyle. Şöyle klimamızı daha takmadık arkadaşlar. Onu da eşim takacak inşallah. Şimdi bu yünü dama götürüp çırpacağım. Güzelce sereyim kurusun. Yastıklarımı doldurmam lazım yağmur yağmadan önce.
Şöyle buraları yıkadım arkadaşlar. Birazdan güneş bu tarafa döner. Yünümü burası, buraya sereceğim. Bu arada bugün cuma. Cuma selamımız okunuyor. Hepinizin cuması mübarek olsun arkadaşlar. Rabbim ne duanız ne dileğiniz varsa kabul etsin inşallah bugünün hürmetine. Şöyle. Burası arka bahçem arkadaşlar. Şöyle yünümü çırptım arkadaşlar. Güzelce serdim oraya. Şuradaki de daha çok ıslaktır. Çırpılmıyor şimdilik. O biraz kurusun. Ondan sonra onu da çırpacağım. Şöyle serdim güzelce. Şöyle arkadaşlar, köy tavuğu çıkardım buzluktan. Akşama misafirim var. Onlara köy tavuğu pişireceğim. Şöyle doğradım birazını. Sonra aklıma geldi. Bir çekeyim size dedim. Şimdi ben tavuğumu doğrayayım güzelce. Ondan sonra tavuğumu pişireyim. Misafirlerimiz afiyetle yesinler akşama. Şöyle çocuklar da geldi. Onlara bir şeyler hazırladım. Onlar yediler. Hadi bana kolay gelsin.